Hayatta bazı anlar vardır ki geçmişi düşünmek ve geleceğe dair kararlar almak zorunda hissederiz. Geçmişimizde bizi inciten, üzen veya hayal kırıklığına uğratan insanlar olmuş olabilir. Ancak önemli olan bu deneyimleri nasıl değerlendirdiğimiz ve hayatımızı nasıl yönlendirdiğimizdir. Eski sevgilini pişman etmek gibi bir düşünce yerine kendini yeniden yaratmak, içsel gücünü keşfetmek ve gerçek mutluluğa ulaşmak çok daha önemli bir hedeftir. Platon, kendini bilen insan en büyük bilgeliğe sahiptir der. Gerçekten de insanın kendini keşfetme süreci en değerli yolculuklardan biridir. Peki bunu nasıl başarabiliriz? Öncelikle kendimize şu soruları sormalıyız. Hayatta gerçekten ne istiyoruz? Kim olmak istiyoruz? Hangi değerler bizim için vazgeçilmez? Özellikle bir ayrılıktan sonra insanlar çoğu zaman eski sevgililerine kendilerini kanıtlamak veya onlara pişmanlık yaşatmak isteyebilirler. Ancak asıl güçlü olan kişi kendisi için gelişen, mutluluğunu başkalarının gözlerinden değil, kendi iç dünyasından alan kişidir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, mutluluk dış etkenlere bağlı değildir. O tamamen senin düşüncelerinin bir ürünüdür. Bu noktada gerçek yaşamdan ilham verici bir hikaye paylaşmak istiyorum. Steve Jobs, genç yaşlarında Apple'dan kovulduğunda hayatta her şeyini kaybettiğini düşünmüştü. Ancak bu olayın onun en büyük dönüşüm noktası olduğunu fark etti. Kendini yeniden inşa etti, Pixar'ı kurdu ve sonunda Apple'a geri dönerek dünyayı değiştiren teknolojilere imza attı. Eğer Jobs sadece eski şirketine veya eski iş ortaklarına pişman ettirme amacıyla hareket etseydi, bu büyük başarıları elde edemezdi. Asıl amacı kendi potansiyelini ortaya koymak ve içindeki tutkuyu özgür bırakmaktı. Kendi hayatımızda da aynı prensibi uygulayabiliriz. Dışarıdaki dünyayı değiştiremeyiz. Ancak kendimizi değiştirebiliriz. Kendi değerlerimize yatırım yaparak, yeni beceriler öğrenerek, fiziksel ve zihinsel olarak kendimizi geliştirerek gerçekten güçlü bir birey haline gelebiliriz. Eğer bir insan içsel huzurunu ve mutluluğunu bulursa, dış dünya otomatik olarak ona farklı bir şekilde tepki vermeye başlar. Ralph Waldo Emerson'un bir sözü vardır. Başarı, hayatta kaç kez düştüğünle değil, kaç kez ayağa kalktığınla ölçülür. Hayat bizi defalarca sınayacak. Ancak önemli olan bu sınavlardan nasıl çıktığımızdır. Eğer bir ayrılıktan sonra kendinizi zayıf veya eksik hissediyorsanız, bilin ki bu sadece geçici bir durumdur. Kendinizi keşfetmeye, ruhunuzu güçlendirmeye ve hayatınızı yeniden inşa etmeye odaklanırsanız, bir gün eski sevgiliniz değil, tüm dünya sizin gelişiminize tanıklık edecektir.
Son olarak unutulmaması gereken en önemli şey, eski sevgilinizi pişman ettirmenin en iyi yolu mutlu ve başarılı olmaktır. Ama bunu başkası için değil, kendiniz için yapmalısınız. Hayat, başkalarına mesaj vermek için değil, kendimizi gerçekleştirmek için yaşanmalıdır. Kendinizi sevin, geliştirin ve geleceğe umutla bakın. Hayatınızı yeniden inşa etmek uzun bir yolculuktur. Bu yolculukta bazen zorlanacaksınız, bazen düşeceksiniz. Ancak unutmayın, bu düşüşler size ne kadar güçlü olduğunuzu hatırlatacak. İçinizdeki gücü keşfedin, hayallerinizin peşinden gidin ve kendiniz için en iyi versiyonunuzu yaratın. Psikologlar, insanın değişim sürecinde en önemli etkenin bakış açısını değiştirmek olduğunu söyler. Eğer geçmişi acı ve pişmanlıkla anarsanız, onun üzerinizdeki etkisi güçlenir. Ancak geçmişi bir ders olarak görür ve ona teşekkür ederseniz, o zaman sizi ileriye taşıyan bir araca dönüşür. Bugün yaşadığınız her deneyim, yarın daha güçlü bir birey olmanızı sağlayacak bir fırsattır. Hayatta en büyük değişimi yaratmanın sırrı, sürekli öğrenmek ve gelişmektir. Yeni kitaplar okuyun, farklı kültürler tanıyın, ilginç insanlarla sohbet edin. Bilgi, insanın iç dünyasını aydınlatan en büyük güçtür. İçsel huzurunuzu buldukça çevrenizdeki insanlar da bunu fark edecek ve sizin enerjinize çekilecektir. Son olarak belki de en önemli nokta, kendinize karşı dürüst olun. Ne hissediyorsanız onu yaşayın ama duygularınıza mahkum olmayın. Kendinizi keşfetmek için zaman ayırın, hayatınızı planlayın ve en önemlisi her sabah yeni bir başlangıç yapma şansınız olduğunu unutmayın. Çünkü siz kendi hikayenizin kahramanısınız. Unutmayın, geçmişiniz kim olduğunuzu belirlemez ama geleceğinizi inşa etmek sizin elinizdedir. Hayat ileriye bakmayı gerektirir. Bugün attığınız her adım yarının güçlü ve mutlu versiyonunu yaratacaktır. Siz ne kadar parlıyorsanız dünya da o kadar aydınlanacaktır. Ve unutmayın, bu yolculuk yalnızca sizinle ilgilidir. Başkalarının ne düşündüğü, nasıl tepki verdiği ya da geçmişinizde yaşananlar sizi tanımlamaz. Siz kendi yolunuzu çiziyorsunuz. En iyi intikam, mutlu ve huzurlu olmaktır. En iyi başarı, kendinizi aşmaktır. Hayatınızı en güzel şekilde yaşayın ve geleceğe umutla bakın.